Aldık zaten bay bitti. Demin de olduk birinci. Şimdi de olduk birinci. Bak bak bak.
Em.
Aa bu sefer bak şey gelmedi. Ahmet.
Mm-mm. Isıracak.
Ahmet seviyorum.
Uçağın, uçağın ikincisi de biziz yani.
Beyza ısırır çek.
Aynen iyi.
Allah
Bu
Kuduruyor bu.
fenası.
maç iyi oyuncu var. Demirel Demirel e,
Yapıyorum bu Royal Pass puan görevlerini ya.
Hmm.
Ah göğsüm acıyor. <clears throat> Yar bana dağlar taşlar bile ağladı. O inenler var.
Gelmedi orta binaya ya.
Hmm, arkaya indiler. Salmayın, ciddi oynayın da. Win şeyimizi bozmayalım.
Bir numara sıkıntıdaysan söyle de gidelim.
Ah be, alıyordum onu da. Kapının girişinde tam. Canı bir. <clears throat>
Ben bu vektörle oynayamayacağım.
O değildi.
Bayıttıysan yumruk. Nerede adam?
İçeride adam. İçeride. Beni bitirmeye oynadı. Keşke girmesin.
Bunlar taktik bunlar. Öğreteceğim size de.
Keşke girmesin. Seriye.
Ah ulan ah. Beni tek başıma bıraktınız. Yazık değil mi bana?
No.
<laughs>
Ya tamam, esporcu olabilirim. Yetenekli bir oyuncu olabilirim. Bu oyunun hakkını veriyor olabilirim.
I'm really sorry.
Ama beni de tek başına bırakıp win almaya şart koşmayın abi. Yapmayın.
Silah yoktu ya.
Ben sizi de anlamıyorum. Ya rush atmayın abi, tek başınıza niye atıyorsunuz? Esporcu değilsiniz. Beşene bu. Lan var ya, güzelim beni sizin yüzünüzden heba edeceğiz ha.
Yok ya, sen alırsın.
Alırım. Ama neyi alırım? Üçün
Ben çıkıyorum Emre. Akşama gelirim.
görüşürüz. Uyuyacaksın sen zaten.
Görüş. Görüşürük. Vallahi uykum geldi de uyumam daha. <clears throat>
Yeteneklerinden dolayı tebrik ederim. Üstün başarılarından dolayı teşekkür ederim. <laughs> Hiç olmadı ya. Vallahi hiç olmadı bu. Kara kara düşünüyorum.
Kimse kalmadı yanımda.
Ne?
Kimse yok artık. İki kişi kaldık.
Vallahi iki kişi kaldı. İki kişiyle yola devam edeceğiz, anlaşıldı.
Ya ben bugün elmas olsam iyi yani.
Otomatik susturucu lazım ya. Ananı satayım.
O neydi öyle ya?
Win alacağım ya. Seriyi bozmayacağım.
Al al kolay zaten ya. Sağlam oyuncular yok.
Bunlar hep kayıt altında.
Ee, YouTube'a video çıktı.
Vallahi çıktı. Hem de efsane bir video çıktı. Yani win alamasam bile atacağım bunu.
Anam alan gelmiş. O korktum. İyi durdu. <laughs> Ne heyecanlı maçtı ama. Anam siz orada mısınız? Sıçıttırım vallahi siz orada. Bak buradaki taktik belli. Şu iki odadan birinde çok rahat kill çıkartabiliyorum ben. Ve beni fark etmiyorlar. Karşıya geçerken sıkıntı yaşarım ama. Hmm, ne bok yesek ki? Çok açık ya. İyi araba var. <clears throat> Bunlar aşırttı Blackbird. Ablan sıkar bebeğim. Biz bu oyunun kitabını yazdık. <laughs> Ya enayiler sizi. <laughs> Harbi var ya, nefes nefese bir maçtı ya. Hakkını verdim ama oyunun.
yedi yedi.
Vermedim mi?
Aa, verdin ya sen de. Tüh, eksi on altı verdi. Aa,
Vallahi ben de her şey win için. Ama neydi be?
artı on sekiz mi? Ne kadar aldın sen?
on sekiz verdi.